Ee, Kevser Hanım, Havva Hanım, Peris iPhone, e, kameraları açalım. Kameralar sizleri görsün. Kameraları açalım. Kamerasını açmayanı çıkartacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonrasında mesaj atıyorsunuz bana neden beni çıkarttınız diye. Yani defalarca uyarmama rağmen beni neden çıkartıyorsunuz, çıkarttınız diye mesaj atıyorlar sonrasında. E, kamera zorunlu olmasaydı, yani sizleri görmek zorunda olmasaydım zaten Instagram canlı yayında yapardım biliyorsunuz. E, bugünkü çalışmamız özgüven eksikliği. E, herkesin bir özgüven problemi olabiliyor. Herkesin demeyelim, genelleme yapmayalım ama genel olarak e, Türkiye toplumunda bu biraz daha fazla. Çünkü yetiştirilme tarzımızla alakalı, anneden babadan e, öğrendiklerimizle alakalı. Aman uslu ol, aman efendi ol, aman yapamazsın, aman edemezsin, e, aman el alem ne der. E, bunlara takıldığı için anne babalarımız genelde e, bastırılmış, hani böyle e, kendini çok ifade edemeyen bir nesil ortaya çıktı maalesef. Yeni yeni şimdiki gençlik bayağı bir kendine güveniyor ama onlarda da e, şanssızlık pandemiye denk geldiler. Birçoğu Z kuşağının birçoğu da asosyal oldu. Onların da en büyük sıkıntısı oldu. E, yetmişler seksenlerde işte e, doğanlarsa yani Y kuşağı da maalesef anne baba işte hani etraf korkusundan dolayı özgüven eksikliğini yaşar hale geldik. Fakat özgüven eksikliğinde hani şöyle bir şey var. altı yedi yaşından sonra e, genelde insanlar özgüven eksikliğine özgüven eksikliği yaşamaya başlıyor ama en uç noktada ergenlik döneminde çıkıyor. Yani özellikle ortaokul zamanlarında çok fazla e, artık özgüven eksikliğini perçinliyor kişi kendine. Ee, bunu yenmenin yolları var mı? Tabii ki var. E F T bu konuda emin olun çok yardımcı olacaktır Allah'ın izniyle. Ee, benim de özgüven eksikliğim vardı. Bundan birkaç sene öncesine kadar e, ortamda iki kişi varken konuşamazdım. Bırakın hani başka bir şeyi, e, bırakın toplulukta konuşmayı, işte böyle kamerada konuşmayı falan. E, ortamda iki kişi varsa ben sohbete dahil bile olamazdım, öyle söyleyeyim. E, o zamanlar e, satış temsilciliği yapıyordum. Ve toplantılarımız olduğu zaman inanın hani ödüm patlardı ki hani patron, şef, müdür bana bir şey soracak diye böyle vücuduma iğneler batırırlardı. Hani e, aklım çıkardı ve sordukları zaman da cevap veremezdim. Kendimi hani böyle kıpkırmızı hissederdim o anda. Çok böyle uçlarda yaşamış bir kişiyim aslında. Hani özgüven eksikliğini çok uçlarda yaşamış bir kişi. Çok şükür çalışma yapa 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 e, aştım bu durumu. E F T e, en güzel çalışmalarımdan bir tanesi. Birçoğunuz daha öncesinde katılmış ama ilk defa katılan birkaç kişi var sanırım. Kısaca bahsedeceğim.
E, akupunkturun iğnesiz versiyonu diyebilirim. E F T'nin. E, herkes biliyor değil mi? Akupunkturu duymayan yoktur. İğnelerle bazı noktalara, bazı meridyenlere uyarı yapılır. Oradaki amaç, e, oradaki blokajların e, temizlenmesidir. O blokajlar temizlendikçe özgüven eksikliğini de yenmemiz mümkündür. Bununla birlikte maddi sıkıntılar, bununla birlikte işte sağlık problemleri, kilo problemleri. E, amacımız oradaki blokajları temizlemek. E F T'de vuruşlar yapıyoruz. Yani acısız bir yöntem. Akupunktur gibi acılı bir yöntem değil. Duygusal özgürleşme tekniği olarak geçer E F T. E, duygularımızdan özgürleşmeye hedefler. Yani bizi baskılayan, bizi geri çeken, bizi engelleyen duygularımızdan, korkularımızdan bizi özgürleştirmek için yaptığımız bir tekniktir. E, bununla birlikte baskıladığımız, işte görmezden geldiğimiz e, duygularımız, direnç gösterdiğimiz duygularımız artmaya devam eder. Ne onları baskılayacağız? Evet, benim özgüven eksikliğim varsa benim bunu öncelikle kabul etmem gerekiyor. Benim e, değersizlik duygum varsa öncelikle bunu benim kabul etmem gerekiyor. Kabul ettikten sonra dönüştürebilirim. Yani onu görmezden gelirsem dönüştüremem. Ya da onu baskılarsam, reddedersem bunu dönüştüremem. Direnç göstermeden öncelikle kabul edeceğiz. Sonrasında onları nötrleyeceğiz. Sinan Türk, çiçek demişsiniz ama ne demek istediğinizi anlamadım. <laughs> Arkadaşlar kameraları herkes açsın. E, fotoğrafı olan arkadaşlarımız var. Fotoğraf istemiyorum. Kameralar açılsın. Sizleri görmem gerekiyor. Çünkü hani vuruşlar yapacağız. Normal bir enerji çalışması ya da normal bir meditasyon değil. Vuruşlar yapacağız. Şu anda da benim sorumluluğum altındasınız. Yayında olduğumuz için. Ha, yok ben açmak istemiyorum diyorsanız da biraz sonra zaten e, YouTube'da paylaştıktan sonra link olarak gruplara atacağım. Linkten kayıttan yaparsınız sonrasında. Ama şu anda tekrar tekrar gerçekten uyarmak istemiyorum. Tavanı, duvarı, halıyı görmek istemiyorum. Kameralar size baksın. Son kez bir kontrol ediyorum. Bu arada e, E F T çalışmasından sonra yani saat yirmi üç sıfır sıfırda da Instagram canlı yayında olacağız. O zaman da e, orada da bilinçaltı temizleme meditasyonu yapacağız. Kameraları mı açamadılar?
Evet Elif Hanım, kameraları açamadılar, alta tıklasınlar. Video şeyi var ya, işareti.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar hazırsak başlayacağız. Yalnız yatarak yapmıyoruz. Ee, oturmamız gerekiyor. Oturmamız gerekiyor. Uzananlar var. Meditasyonda yatabilirsiniz. Burada değil. Meditasyonda yatabilirsiniz. Hem meditasyon hem E F T yapabilir miyiz aynı gün? Zaten aynı gün yapacağım çalışmayı. Yani buradan çıkacağız. Saat on birde meditasyon yapacağız. Çifte etki olsun diye. Önce blokajlardan kurtulacağız. Sonra bilinçaltımızı ikna edeceğiz meditasyon. Hazır mıyız? Başlayalım mı? İki ya da üç parmak kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi bazı yerlere vuruşlar yapacağız. Hani tozlu bir sehpa düşünün. O tozlu sehpaya şöyle pıt pıt vurduğunuz zaman ne olur? Bloka, şey, tozlar havaya uçuşur. Biz de aynı şekilde bazı noktalara vuruşlar yapacağız. O tozların havaya uçuşmasını sağlayacağız. Şimdi benimle birlikte tekrarlamanızı istiyorum. E, tepe noktamızdan, tepe çakramızdan başlıyoruz. İki ya da üç parmak kullanın. Çok hızlı değil, çok da yavaş değil. Benimle birlikte tekrarlayın. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. Benim sevgisizlik korkum var. Şimdi kaş başına gelelim. Kaş başlarımız. İki parmak, iki el kullanın burada. Benim utangaçlık duygum var. Benim rezil olma korkum var. Benim dışlanma korkum var. Şakaklara gelelim. Benim beğenilmeme korkum var. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. Göz altına gelelim. Göz kemiğimiz. Benim sevgisizlik korkum var. Benim utangaçlık duygum var. Benim rezil olma korkum var. Burun altına gelelim. Benim dışlanma korkum var. Benim beğenilmeme korkum var. B Aslan, kamerayı açalım. Benim beğenilmeme korkum var. Çenemizin çukur kısmı. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var.
Benim sevgisizlik korkum var. Tek tek söyletmeyin arkadaşlar. Gülseren Hanım, kamerayı açalım. Köprücük kemiğine gelelim. Benim rezil olma korkum var. Benim dışlanma korkum var. Benim beğenilmeme korkum var. Göğüs kafesimizin üstü timüs bezi. E, burası iman tahtası olarak da geçer arkadaşlar. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. Benim sevgisizlik korkum var. <clears throat> Göğüs kafesimizin yanları kemiğe gelecek şekilde, boşluk kısmı değil. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. Benim sevgisizlik korkum var. <coughs> Baş parmağımıza gelelim. Tırnak etimizin olduğu yer arkadaşlar. Benim utangaçlık duygum var. Benim rezil olma korkum var. Benim dışlanma korkum var. İşaret parmağı. Benim beğenilmeme korkum var. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. <coughs> Orta parmak. Benim sevgisizlik korkum var. Benim utangaçlık duygum var. Mine Hanım, Deniz Hanım, kameraları açalım. Benim rezil olma korkum var. Serçe parmak. E, yüzük parmağını atlıyoruz arkadaşlar. Orada bir meridyen yok. Benim özgüven eksikliğim var. Mine Hanım, ışığı da yakalım, sizi görmem gerekiyor. Benim değersizlik duygum var. Benim sevgisizlik korkum var. Karate noktası. Deniz Ulu, kamerayı açalım. <coughs> Benim özgüven eksikliğim var. <clears throat> Benim değersizlik duygum var.
Benim sevgisizlik korkum var. Gamut noktası diyoruz arkadaşlar. Tam şu kısım. Benim utangaçlık duygum var. Benim rezil olma korkum var. Benim dışlanma korkum var. Diğer elimize geçiyoruz, baş parmağımıza. Özür dilerim ya, gıcık tuttu. <laughs> Baş parmağımıza, tırnak etimizin olduğu yer. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. Benim sevgisizlik korkum var. İşaret parmağı. Benim utangaçlık duygum var. Benim dışlanma korkum var. Benim rezil olma korkum var. Orta parmak. Benim beğenilmeme korkum var. Benim özgüven eksikliğim var. B aslan, kamerayı açalım. Benim değersizlik duygum var. Serçe parmak. Benim sevgisizlik korkum var. Benim utangaçlık duygum var. Benim rezil olma korkum var. Karate noktası. <clears throat> Benim benim beğenilmeme korkum var. Benim özgüven eksikliğim var. Benim değersizlik duygum var. Gamut noktası. Benim sevgisizlik korkum var. Benim utangaçlık duygum var. Benim rezil olma korkum var.
Ellerimizi şöyle bir çırpalım. O blokajları dökermiş gibi, tozları dökermiş gibi. Şimdi birinci turumuzu tamamladık. Duygularımızı, korkularımızı kabul ettik. İkinci turda da buna rağmen diye bir dil kalıbı var. Ee, evet, bu kadar korkum var. Buna rağmen kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Buna rağmen e, kendime güveniyorum diye yerine olumlamasını söyleyeceğiz. Tekrar aynı yerlere vuruşlar yapıyoruz. Tepe noktamızdan başlıyoruz. Özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen, sevgisizlik korkuma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Kaş başına gelelim. Utangaçlık duyguma rağmen, rezil olma korkuma rağmen, dışlanma korkuma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Gözaltı, pardon, şakaklar. Özgüven eksikliğime rağmen, beğenilmeme korkuma rağmen, değersizlik duyguma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Gözaltı, bütün korkularıma rağmen, negatif inançlarıma rağmen, olumsuz düşüncelerime rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Burun altı, özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen, sevgisizlik korkuma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Çenemizin çukur kısmı, utangaçlık duyguma rağmen, rezil olma korkuma rağmen, dışlanma korkuma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Köprücük kemiği, beğenilmeme korkuma rağmen, özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen kendime ve hayata güveniyorum.
Timüs bezi, bütün korkularıma rağmen, negatif inançlarıma rağmen, olumsuz düşüncelerime rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Göğüs kafesimiz, özgüven eksikliğime rağmen göğüs kafesimizin yanları, değersizlik duyguma rağmen, sevgisizlik korkuma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Baş parmağımız, utangaçlık duyguma rağmen, rezil olma korkuma rağmen, dışlanma korkuma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. İşaret parmağı, beğenilmeme korkuma rağmen, özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Orta parmak, sevgisizlik korkuma rağmen, utangaçlık duyguma rağmen, rezil olma korkuma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Serçe parmak, dışlanma korkuma rağmen, beğenilmeme korkuma rağmen, özgüven eksikliğime rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Karate noktası, değersizlik duyguma rağmen, sevgisizlik korkuma rağmen, utangaçlık duyguma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Gamut noktası, bütün korkularıma rağmen, negatif inançlarıma rağmen, olumsuz düşüncelerime rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Diğer elimiz baş parmağımız. Özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen, sevgisizlik korkuma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. İşaret parmağı, utangaçlık duyguma rağmen, rezil olma korkuma rağmen, dışlanma korkuma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Orta parmak, beğenilmeme korkuma rağmen, özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Serçe parmak, rezil olma korkuma rağmen, dışlanma korkuma rağmen, beğenilmeme korkuma rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Karate noktası, özgüven eksikliğime rağmen, değersizlik duyguma rağmen, sevgisizlik korkuma rağmen kendimi seviyor ve onaylıyorum. Gamut noktası, bütün korkularıma rağmen, negatif inançlarıma rağmen, olumsuz düşüncelerime rağmen kendime ve hayata güveniyorum. Çırpalım ellerimizi. Bayağı esnemeler vardı. Zor tuttum burada kendimi esnememek için. <laughs> Blokajlar çözüldü inşallah. Şifa olsun. <laughs> Arkadaşlar E F T bu kadar. İki turdan oluşuyor. Ee, bazı çalışmalarda üçüncü turu ekliyorum ama özgüven eksikliğinde gerek yok. Ee, bunu kaydedeceğim. Dediğim gibi e, link olarak gruplardan paylaşacağım. YouTube'dan tekrar izleyebilirsiniz. Bir hafta boyunca yapmanızı öneririm. Bir hafta sonra bırakın. Yani bir hafta bu çalışmayı yapın kayıttan. Bir hafta sonra bırakın. Ee, siz farkında olmadan, daha fazla çabalamadan bir şekilde özgüven kazanmaya başlayacaksınız zaten. Hiç farkına varmadan sizi değiştiren bir çalışma aslında. Rica ederim, şifa olsun inşallah. Dediğim gibi yarım saat sonra da e, Instagram canlı yayında olacağız. Bilinçaltı temizleme meditasyonu yapacağız. Orada blokajlar varsa bilinçaltımızda onları da temizleyeceğiz. Onu da özgüvenli olduğumuza ikna edeceğiz. Rica ederim. Var mı sorusu olan bu arada?
Teşekkür
Hocam e, başkasının adına yapabilir miyiz? Mesela çocuklarımızın yerine biz yapabilir miyiz?
Hayır.
Kendisi mi yapması lazım herkesin?
Çocuklar kaç yaşında?
Büyük. Yani biri on altı, biri yirmi iki.
Kendileri yapacak.
Yani tamam. Teşekkür ederim hocam.
Aynen. Rica ederim. Var mı başka sorusu olan? Rica ederim. Şifa olsun.
Hocam ben de sorabilir miyim?
Alayım, buyurun.
Yani torunum için peki ben bunları kendim yaptırsam onu olabilir mi on dört yaşında? Hani bu şeyden izleyerek.
Siz yaptırabilirsiniz. Yok yok, siz yaptırabilirsiniz. Ee, ya da kayıttan seyretmesini sağlayabilirsiniz. Ama hani e, onun yerine ben yapayım olmaz.
Yok ben o, o şekilde değil de hani bunu kayıttan seyir veya ben yaptırabilir miyim onu öğrenmek istedim.
Aynen, yaptırabilirsiniz.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Yaptırabilirsiniz.
Teşekkürler, sağ olun, ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Şifa olsun inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi yarım saat sonra meditasyonumuz var. Ee, yarın bir çalışmamız var mıydı hatırlayamadım. Yarın pazar ama e, bir hikayeden bakayım. Eğer ki varsa zaten tekrar bir paylaşım yaparım. E, takipte kalın. Bu arada pazartesi günü N L P eğitimi için çekiliş yapıyorum arkadaşlar. E, ve yılın son güzel indirimi, öyle söyleyeyim. Önümüzdeki sene yani iki bin yirmi dörtte fiyat geçişi olacak. Eğer ki eğitim alma düşünceniz varsa ki N L P herkesin alması gereken bir eğitim. E, düşünürseniz çekilişe katılabilirsiniz. Fiyat da gayet makul. Kim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam fiyat nedir?
Ee,
Efendim?
Ben fiyatı nedir N L P'de? Eğitim fiyatı.
E, normal şartlarda beş bin lira. E, şu anda yüzde yetmiş indirimle eğer ki çekilişte hak kazanırsanız on kişiye e, hak tanıyorum. E, on talihli kişi bin beş yüz liraya alacak. Yani yüzde yetmiş indirimle. Ve önümüzdeki sene zaten fiyatlar da değişecek.
Teşekkürler.
O beş bin lira fiyatı da değişecek. Çekiliş yaparsam onların da fiyatı değişecek. Hani eğer ki niyetiniz varsa bunu kaçırmayın derim.
Teşekkürler hocam.
hocam, hocam bir şey sorabilir
Rica ederim. Biri daha soruyordu ama. Kader Hanım buyurun.
Ee, şey e, hocam e, ben bu ara babayla helalleşme çalışması yapıyorum. Bir haftada bunu e, onun yirmi bir gün tamamlamam gerekiyordu. Bunu da yapsam e, et, ben bir sakıncası olur mu?
Hı hı. Hayır hayır, sakıncası olmaz. İkisi de farklı çalışmalar yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman meditasyonda görüşmek üzere. İyi geceler, hoşça kalın.
İyi geceler, teşekkür ederiz.